Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Doğada, Türkiye'de güzel taşların peşinde kaçan, değerli taşların peşinde kaçan değerli arkadaşlarım. Şu an gördüğünüz bu bir mıknatıs, şu da bir taş. Şimdi size bu taşı anlatmaya çalışacağım. Beni iyice pür dikkat olarak dinleyin. Sizi kandıran insanlara kanmayın. Yani tuzaklara düşmeyin. Türkiye'de bir o kadar sahtekar insanlar türemişlerdir ki ellerinden görmüş oldukları parlayan her taşa elmas diyorlar. Kırmızı olanlara yakut diyorlar. Mavi olanlara safir diyorlar. Yeşil olanlara zümrüt diyorlar. Ele anlı şanlı taşlar hop diye bulunamaz. Açık açık söylüyorum. Şu an görüyorsunuz. Bak, değil mi? Bu ne kadar güzel bir taştır. Şimdi ben size geçen bir tane internette izledim. Arkadaş bunu internette paylaşmış. Altına Dimod yazmış. Dimod elmastır diyemiş. Bu bir Dimod'tur demiş. Ben de bunu bir arkadaşımdan aldım. Bizim bir arkadaşımız var. Çok değerli bir Hamit diye bir arkadaşımız var. Benim abimdir. Benden biraz büyüktür. Yaşça bize büyük olduğu için abi diyoruz. İsmi Hamit'tir. O çok değerli bir insan. Bu taşın 1-2 kilosunu bana gönderdi. Hatta ben kendisine geri gönderdim. Bu parçayı da numune olsun kendi yanıma bıraktım. O arkadaş bunları gönderdi. Ben inceledim. Bu bir pirittir. Pirit. İçinde demir var. Mıknatıs tutuyor bak. Tutuyor. Bu mıknatısımız fazla güzel olmadığı için bırakıyor bazen. Tutuyor işte. Fazla bir mıknatıs güzel olmadığı için sadece mıknatısın burası var. Normalinden tutuyor mıknatıs. Başka bir tane mıknatıs getireyim size. Şunu alıyorum. Şunu getiriyorum. Bak tuttu değil mi? Bak tuttu. İşte bu bir pirittir. İçinde demir var. Az miktarda da bir mikron toz altın vardır. Bunlar gök taşı değildir. Bunlar yer altından çıkan şeydir, madendir. Bu madenlerden elmas olamaz. Size bunu elmas diye tanıtanlara yazıklar olsun deyin ve onlara kanmayın. Zaten Türkiye'de açık açık söylüyorum. Elmas da bulalım, kuvars da bulalım. Türkiye'de kardeşten öteye geçmez. Kimse beş parasını vermez. Bu elmas da olsa bile Türkiye'de sen satamazsın. Ancak değerli bir taşın olduğu zaman gidersin, onun sertifikasını çıkartırsın, ona bir kimlik yaparsın. Sonra gidersin internette paylaşırsın veya da yurt dışına çıkartırsın. Ancak o şekilde satabilirsin. Türkiye'de görmüş olduğumuz malzemeleri kolay kolay satamıyoruz. Evet, zaten Türkiye'de hele tarihi eser olanları da hiç kimse satamıyor. Bu da bir göktaşı değildir. Bu da bir karbonado veya da bir siyah veya da bir elmas değildir. Bu bir pirittir.